Merhaba arkadaşlar. Bu görsel eğitim videomuzda klavyeden girilen geometrik şeklin türüne göre klavyeden girilen ölçülerde çevre hesabı yaparak sonucu ekrana yazan program örneğimizi yapıyor olacağız. Hatırlayacağınız üzere bu uygulamamız bundan önceki koşul yapıları ile ilgili çekip yayınlamış olduğumuz iki tane eğitim videomuzun son halkası, son parçası. Vakit kaybetmeden hemen uygulamamızı geliştirmek üzere dönelim. Şimdi amacımız klavyeden bir geometrik şekil bilgisi almak. O zaman benim klavyeden veri girişi yapacak bir şeye ihtiyacım var doğal olarak. Daha önce de size söylediğim üzere ben scanner objesini kullanmaktan, scanner nesnesini kullanmaktan ziyade Swing içerisinde input dialog nesnesinin metodunu çağırmayı tercih ediyorum. Yine aynı şeyi yapıyor olacağım. Burada tabii ki Swing package'ın içerisindeki tüm nesneleri eklemek yerine sadece JOptionPane'i eklemem yeterli. İlk olarak yapmam gereken şey kullanıcıdan geometrik şeklin bilgisini almak. Dolayısıyla bir string değişkene ihtiyacım var. Ve JOptionPane nesnesinin show input dialog metodunu çağırarak burada kullanıcıdan bir geometrik şekil bilgisi almam gerekiyor. Şekil seçimi ya da şekil bilgisi girin diyelim. Bu noktadan itibaren olması gereken şey if else yapılarını kullanarak bir kontrol gerçekleştirmek. Çünkü programımızda yapılacak olan hesaplamanın hangi şekle göre yapılacağı burada şekil stringinin içerisinde kullanıcı tarafından girilmiş veriyle belirlenecek. Şu haliyle ilk olarak dikdörtgen nesnemiz için bir hesaplama işlemi tasarlayalım. İki tane kenara ihtiyacımız var. Bildiğiniz üzere dikdörtgenin bir kısa kenarı, bir de uzun kenarı olacaktır. Burada değerlerimi double türünde giriyorum. İlk olarak kısa kenara veri girişi alıyorum. Yine aynı şekilde show input dialog metodunu çağırıyor olacağım. Ancak okunan değer string olacağı için metodumdan benim bunu double'a çevirmem gerekiyor. JOptionPane nesnesinin show input dialog'unu çağırıyorum. Hemen uzatmadan mesajımın içeriğini yazıyorum. Burayı komple kopyalayayım. Çünkü aynısına uzun kenarda da ihtiyacım var. Şurayı uzun diye değiştiriyorum.
Uzun. Şuraya gelip yine değişkenimi uzun olarak belirliyorum. Şimdi bu noktada çevre hesabı için bir çevre değişkenine ihtiyacım olacak. Hesaplama sonucunu içinde saklayacağım bir çevre değişkenine ihtiyacım olacak. Onu da double tanımlıyorum. Çünkü verilerim double, neticede hesaplama sonucu da double olması çok daha sağlıklı. Burada çevrenin değeri bildiğiniz gibi kısa kenarla uzun kenarın toplamının 2 katıdır. Burada tabi A artı B ezbere iş yapmış olduk. Kısa kenar artı uzun kenar diyeceğiz. Bu birinci opsiyon. Eğer girilen şeklin türü dikdörtgen değilse ve kare ise o zaman ne yapmamız lazım? O zaman da yine şuradakilere benzer bir iş, ancak karede bütün kenarlar eşit olduğu için tek bir kenar bilgisi alacağım. Ve buna da şuradan veri girişini sağlamış olacağım. Kenar dedim kısaca. Yine karenin çevresi bildiğiniz üzere kenarın 4 katı olarak hesaplanıyor. Şimdi geriye kaç ihtimalimiz kaldı? Bunu değerlendirmek önemli. Normalde ben bir de üçgen için yapıyor olacağım. Bu arada üçgenimin çeşit kenar üçgen olduğunu varsayıyorum. Yani bütün kenarların birbirinden farklı olduğunu varsayıyorum. Onun üzerine veri girişi alacağım. Geriye bir tek üçgenim kaldı gibi görünüyor. Ancak üçgenin dışında, yani dikdörtgen, kare ve üçgenin dışında rastgele herhangi bir şey girerse kullanıcı, benim programımın bunu da denetlemesi gerekir. Mantıklı olan budur. Yani mesela böyle bir durumda şunu söyletebiliriz. İşte lütfen geçerli bir şekil bilgisi girin demesini sağlayabiliriz. O nedenle burayı else diyerek kesemem. Bir if daha çıkmam lazım. Ve diyeceğim ki şekil eşittir üçgen ise. O zaman ne yapacağız? Üçgen ise tabii ki artık burayı uzatmam. B eşittir 0, C eşittir 0 diyerek A, B, C kenarları alıyorum. Şunu şöyle alt alta atacak şekilde A, B ve C kenarlarının bilgisini alıyorum. Şunları da A, B, C diye kısaca belirteyim. Çevresini nasıl hesaplıyorum? 3 tane kenarın değerlerini toplayarak. Şimdi bunu da yaptıktan sonra geriye tek bir ihtimalimiz kaldı. Bunların dışında bir şey girilirse ne olacak? O zaman da çok doğal olarak ekrana, konsol ekranına şu şekilde bir uyarı. Geçerli şekil giriniz. Ve nihayetinde benim yapmam gereken hesaplanmış olan çevre sonucunu ekrana yazdırmak. Burada yine formatlamadan yararlanabilirim.
Bu arada format metodunda kullanılan tanımlayıcılardan bir diğeri olan %S, yani S harfiyle tanımlama, bunu da görmüş olalım. S harfi string bir datayı string bir metin içerisinde formatlayarak gömmek için kullanılır. Burada şöyle devam ediyorum cümleme. Şeklinin çevresi eşittir deyip yüzde, hatırlayacağınız üzere ondalıklı sayılar için F harfini kullanıyorduk. Burada iki parametrem var. Birincisi şekil parametresi, ikincisi çevre parametresi. Verilerimi girdim. Şimdi uygulamamı çalıştırıyorum. Şekil bilgisi istiyor benden. Kare girdim. OK dedim. Bana geçersiz şekil girdiniz dedi. Lütfen geçerli bir şekil girin ya da geçerli bir şekil girin dedi. Peki sorun ne? Arkadaşlar, burada şöyle bir durum söz konusu. Java stringleri karşılaştırırken stringlerin ID'si adını verdiğimiz bir değer üzerinden karşılaştırır. Yani aslında stringlerin karşılaştırma işleminde eşit eşit operatörü iki tane stringin içerdiği metinleri karşılaştırmak yerine bu ikisinin bellek üzerindeki referanslarını karşılaştırır. Daha sonra bu stringler konusunda detaylı ele aldığımızda Java'nın string değerlerini, string değişkenlerini RAM üzerinde nasıl sakladığını daha detaylı inceliyor olacağız. Ancak şu aşamada şunu bilmeniz yeterli. İki tane string karşılaştırılırken, eşit eşit operatörüyle karşılaştırılırken bellek üzerindeki adresleri aslında karşılaştırılır. Çözüm nedir? Daha önce de gördüğümüz equals metodudur elbette. Biz iki tane stringin içerdiği verileri equals metodunu kullanarak rahatlıkla çok da başarılı bir şekilde karşılaştırabiliriz. Şu şekilde equals metodunu çağırıyorum. Hatta belki buraya bir tedbir daha koyabiliriz. Şimdi düşündükçe akla geliyor ister istemez. Kullanıcı bunu büyük D ile başlamayıp da kalkıp küçük d ile dikdörtgen yazarsa ne olacak? Yani büyük D ile yazılan dikdörtgenle küçük d ile yazılan dikdörtgen birbirini tanımayacak mı? Normalde tanıması lazım. Şu anda mesela tanımadı. Equals'la yapmama rağmen. Yine önceki derslerimizden hatırlayacağınız üzere equals ignore case isimli bir metodumuz vardı. Ve bu metodumuz stringleri karşılaştırırken büyük küçük harf duyarlılığını göz ardı ederek karşılaştırıyordu. O nedenle burada equals ignore case'i de kullanırsam çok daha hoş bir uygulama ortaya çıkar. Hemen hemen pek çok denetimi kontrol altına alarak çalıştığımız bir uygulama elde etmiş oluruz.
Uygulamamı çalıştırıyorum. Şekil girin diyor. İnatla küçük harfle giriyorum. Şimdi if komutu çalıştırılmış oldu. Benden kenar istedi. 6 girdim. Çevresinin 24 hesaplanmasını ve ekrana çok güzel bir düzende gösterilmesini bekliyorum. Burada 6'yı okeylediğim zaman bakınız kare şeklinin çevresi çok güzel. String'in de burada formatlandığını bu örnekle görmüş olduk. String bir değeri string bir metnin içerisine dışarıdan dahil etmek için yüzde simgesiyle birlikte S karakterini kullanacağımızı söylemiştik dersin başında. Burada kare şeklinin çevresi eşittir 24 şeklinde bir sonuç görüntülenmiş oldu. Tabii ki sayımız kayan ondalıklı sayı olduğu için, double bir sayı olduğu için burada virgülden sonraki hanelerin görüntülenmesi de normal. Bunları daha sonra nasıl yuvarladığımızı ele alıyor olacağız zaten. Uygulamamızın kısaca üzerinden bir geçecek olursak, yaptığımız işlemleri tekrarlayalım. İlk olarak kullanıcıdan şekil bilgisi almam gerekti. Şekil bilgisini aldım. Daha sonra çevrenin değerini saklayacak bir tane değişken tanımladım. Ve aldığım şekil bilgisine göre programın akışının yönünün değişmesini sağladım. Yani programın karar vermesini sağladım. Şekillerin, girilen şekil değerlerinin, şekil isimlerinin benim belirlediğim koşullara uyup uymadığını kontrol etmek için string karşılaştırma yapmam gerekti. Ve string karşılaştırma yaparken ilk planda eşit eşit operatörü kullandım. Ancak iki stringin eşit eşit operatörüyle karşılaştırılması sonucu referanslarının sadece karşılaştırıldığı sonucundan yola çıkarak beklediğim neticeye ulaşamadım. Buradan da equals metodunu tercihimi değiştirdim ve equals metodunu kullandım. Bu aşamada iki string'i birbiriyle karşılaştırabildim içerik olarak. Ancak bir küçük daha sorunum vardı. Büyük küçük harf duyarlılığı. Bunu da equals yerine equals ignore case isimli metodu kullanarak, ki bunu daha önceki örnek videolarımızda anlatmıştık, bu sorunu da halletmiş oldum. Büyük küçük harf duyarlılığını da programın ortadan kaldırmasını sağlamış oldum. Ve neticede çevreyi de güzel bir biçimde formatlayarak, ki bu arada %s şeklindeki yer tutucunun da ne işe yaradığını görmüş olduk. Formatlayarak ekrana veriyi yazdık. Evet arkadaşlar, bu videomuzla birlikte kontrol yapılarının birincisi olan if else ve if else if bloklarının örneklerini, konu anlatımlarını tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde inşallah diğer koşul kontrol yapımız olan switch case yapısını ele alacağız. Switch case'in kullanımını örneklerle izah etmeye çalışacağız. Kanalımızın yayınladığı yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız her yayınlamış olduğumuz yeni videodan anında haberiniz olur ve umarım ki birlikte güzel, eğitsel içeriği zengin, dolu dolu bir eğitim tecrübesi yaşamış oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.